Merhaba arkadaşlar. Evliliğiniz huzursuz gidiyorsa bu hazırladığımız vefki çantanızda taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte aranızdaki muhabbetler tamamen düzelecektir. Tek yapmanız gereken nokta koyduğum yere isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazmak. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bir bilgisayardan çıktı olarak alın. Kısa sürede etkilerini alacağız. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kızıl büyüleri bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Kızıl büyü, eğer ki vücudunuzda kırmızılıklar çıkıyorsa bu kızıl büyünün etkileridir. Bu arada ben de korktum, bir şey düştü. <laughs> Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. Dediklerimi yaparsanız kısa sürede etkiyi görürsünüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.